Evet arkadaşlar, hepinize merhaba, videoma hoş geldiniz. Şimdi sizlerle beraber bak Catwalk Party galiba öyle, bilmiyorum adını tam ama Catwalk Party yazıyordu. Bunu oynayacağız arkadaşlar. Bu da çok güzel bir oyun. Aa, hayır, bu olsun.
Great.
Arkadaşlar <laughs>
Excellent.
ee, bu olsun. Arkadaşlar saçıma uyumlu şey seçtim. Beyaz ayakkabı, gri yani ayakkabım olsa daha iyi olur. Arkadaşlar şunun tipine bak ya. Allah Allah. Bana daha düşük puanlar verdiler yani. Ama ben kazandım. Tekmeyi vur geç. <clears throat> Arkadaşlar sesim ge- geliyor mu gelmiyor mu hiç bilmiyorum. Ama arkadaşlar sesim geliyor mu gelmiyor mu bilmiyorum. Yüksek konuşmaya çalışıyorum sadece. Arkadaşlar. Biraz daha sesli konuşayım. Arkadaşlar şimdi ne yapacağız bilmiyorum. Saç. Saç. Ee, e. Aynen bu. Güzel. Bu der.
Gorgeous.
Ee, şu olsun. Şu olmayacak galiba. Var mı?
Canınız güzel bir burger mi çekti?
Arkadaşlar bilmiyorum.
O zaman yemek sepetine girin.
Nasıl olacak hiç bilmiyorum.
Semtinizin en iyi burgercilerini tabii ki.
Reklam geldi. Arkadaşlar ben size neden reklamı izletiyorum? Hep unutuyorum bunu. Arkadaşlar geri geldik. Şöyle bir şort alacağım.
Gorgeous.
Arkadaşlar gözlük en iyisi. Kadına bakın ya. Yani bir zahmet yani. Attım tekmemi. Aldım vuruşu. Oh oh. Canıma da değsin. Oh. Arkadaşlar ne kadar güzel dans ediyorum ben ben. Reklam izletiyorum. Evet. Şimdi devam ediyoruz. beş yüz yetmiş altı. Aa, buradan bulabilecek miyim acaba? Bulamadım. Sorun yok. Evet, sorun yok arkadaşlar. Bulamadım. Ama sorun yok. Hemen bakıyoruz. En iyisi bu yani.
Ya da bu.
Gorgeous.
Hmm. Beni tamamlasın. Beni tamamlamasın ya da. Arkadaşlar bakın. Arkadaşlar neredesiniz? Neyse artık gitti yani. Size hep reklam izletmek zorunda mıyım? Arkadaşlar reklam izletmek istemiyorum ama sonra konuşmaya dalıyorum, unutuyorum ama bir şey. Arkadaşlar şu an saçım yok. Evet, nereye gidiyorum? <laughs> Ben kazandım, ben kazandım, ben kazandım. Şimdi right vuruyoruz ve hop hop'tır gidiyor. Arkadaşlar bu oyunu yüklemek isteyen yükleyebilir. Güzel bir oyun.
Oh my, this game. Is that what this is? A game?
Ben bu oyunu biliyorum ya. Çıkıl ya. Oynayayım mı? Oynanılmıyormuş ya. Allah Allah. Arkadaşlar dur, durayım isterseniz diyecektim de. Bak yine durdurmayı unuttum. Anladım. Ben neyim? Siz reklam gelen yerleri geçin. Siz reklam gelen yerleri geçin bence. Hemen derseliye makyajımı yaptım. Şunu yapsam tamamdır. Hmm. Yani. Kaşım, kaşım bilmiyorum ya. Böyle kalsın kaşım. Şu an bir güzelim ben. Saçımla hiç uyumlu olmadan neyse. Arkadaşlar bakın yine reklam izlettim yine ya. Videoda olduğumun farkında bile değilim. Dur bastım, ne oldu? Hem bas diyor hem de yani.
Awesome.
Arkadaşlar evet.
Hooray!
Arkadaşlar ben bu mavili giyinelim bu arada. Turuncu saçlıyım. Ee, yine ben kazanıyorum. Arkadaşlar yenilmek de var. Oyunun burası güzel işte. Yenilmek de var, kazanmak da var. Bazı oyunlar hep kazanıyorsun, hep kazanıyorsun. Nerenin ilgisini çekiyorsun? Yanmak olmadığı için hep kazanıyorsun. Arkadaşlar hemen bakın izletmeyeceğim. İzletmeyeceğim. Neredesiniz?
Arkadaşlar ben şunun yüzünü çizebilir miyim acaba? Neyse. Arkadaşlar devam edelim. For fire, for Vexton on the war. Bilmiyorum ha. Bakalım. En şıkı bu bence. Eteğimiz. Ayakkabımız şu olsun. Yoksa biz biz yürüyüş mü yapıyorduk? Arkadaşlar biz yürüyüş mü yapıyorduk? Bak yine size reklam izlettim. Ben neyim ya? Neyim ben ya? Arkadaşlar ne çekeyim bilmiyorum. Amanım. Oldu. Olmadı ama neyse. Oldu sayayım. Yürüyüş yapıyorduk galiba. Ben topuklu ayakkabı giydim. O beni yendi ya. Neresiyle yeniyor bu beni? Gerizekalı. Hıncımı alacağım senden mal ya. Nasıl dans ediyor ya. Hıncımı alacağım ondan. Arkadaşlar yine size reklam izletiyorum. Aferin bana ya. Aferin bana ya. Arkadaşlar hep unutuyorum, hep unutuyorum yani. Canlı yayın açsam yine unuturum yani. Blap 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 blap. Blap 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 blap. Blap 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 blap. <laughs> Arkadaşlar beni duyuyor musunuz? Lıp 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 lıp. Bak bu sefer unuttum. Arkadaşlar hemen çarpıya basalım. Bır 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 bır. Arkadaşlar ne diyorum? Bır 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 bır. Ah ah düşük düşük. Anam. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Oh be. Ya arkadaşlar Bismillahirrahmanirrahim deyince çok sakinleşiyorum ben yani. Siz de demeyi unutmayın. Her zaman deyin yani.
Okay, let's do the eyes, the mouth, the hair.
Bak izletmiyorum.
How's that?
Arkadaşlar devam ediyoruz.
Arkadaşlar ben kendi rengine bıraktım. Yo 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 seçmeyeceğim. Ne kadar çirkin olsam da öyle seçmeyeceğim. Arkadaşlar ben reklam at. Arkadaşlar devam edelim. Ayakkabım olsun. Biliyorum çirkin oldum ama yapabilecek bir şey yok. Kazandım imkanım yok bence. Aa, Allah Allah, kazandım, yemin ederim kazandım. Son tekmemizin tadına bak. Arkadaşlar son tekmemizin tadına bak derken video sonlandırılıyor arkadaşlar. Her gün sizlerle beraber video çekmeye çalışıyorum. Ama bazen misafirliğe falan gidiyorum, çekemiyorum. Ama her gün sizle çekmeye çalışacağım arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geldik. Beğenmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Öpüyorum. Görüşürüz. Arkadaşlar görüşürüz. Neden olmuyor ya?